Trendyol Süper Lig ekiplerinden Beşiktaş, bonservisi Almanya Bundesliga ekibi Wolfsburg'da bulunan Vaclav Cerny'yi İstanbul'a getirdi. Oyuncunun sağlık kontrollerinden geçtikten sonra Beşiktaş'a resmi imzayı atması bekleniyor. Cerny, havalimanında yaptığı açıklamalarda "Beşiktaş'ta olmak benim için çok şey ifade ediyor. Beşiktaş formasını giyip başlamak için sabırsızlanıyorum." ifadelerini kullandı. Geride kalan sezonu Rangers'ta kiralık olarak geçiren Cerny, İskoç temsilcisinde çıktığı 52 maçta 18 gol attı ve 9 asist yaptı. Uçaktan PAYLAŞMIŞTI kulübün X hesabından paylaşılan görüntülerde, oyuncu taraftara ilk mesajını verdi. Burada Cerny, "Kara Kartallar beni bekleyin, sizin için geliyorum" dedi. pic.twitter.com/fiblclujp.